Nazilat Suresi. Bakın şey, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Ta en derinden acıyla sökerek çıkaranlara andolsun. Bakın ta en derinden, ölüm anında dinsizlerde acıyla ve en derinden e, canın e, böyle dikenli bir çalı gibi çıkması mevzu bahis. Ayet ona işaret ediyor.
Maşallah.
Bak ikinci ayette diyor ki yumuşacık çekip alanlara, bu da müminlerde oluyor.
İnşallah.
Hiç en ufak bir his duymuyor. Yani ruh alınırken ne bir rahatsızlık ne bir huzursuzluk duyuyor. Gayet rahat alınıyor canı.
İnşallah.
Yüzdükçe yüzerek gidenlere vefattan sonra ruhun yüzerek gittiğine işaret ediyor ayet.
İnşallah. İnşallah.
Yani bir yüzme tarzında. O sarsıntının sarsacağı gün birinci darbe, ilk kıyametteki ilk birinci darbe. Büyük bir göktaşı çarpacak inşallah dünyaya. O birinci darbe. Arkasından onu diğer bir sarsıntı izleyecek. İkinci bir göktaşı daha çarpacak.
İnşallah.
Peş peşe. Ondan sonra kıyamet başlıyor. Ayet ona dikkat çekiyor. Bakın. O sarsıntının sarsacağı gün. Altıncı ayet. Yedi. Arkasından onu diğer bir sarsıntı izleyecek. O gün yürekler dehşet içinde hoplayacak. Yani müthiş bir korku olacak diyor Allah. Gözler zillet içinde düşecek. Yani korkudan gözler devlikleşecek böyle e, anlamsız ve e, e, donuk hale gelecek. Derler ki biz çukurda iken gerçekten biz mi yeniden diriltilip döndürüleceğiz? Biz çürüyüp dağılmış kemikler olduğumuz zaman mı? Bakın, çürüyüp dağılmış kemikler olduğumuz zaman mı? Derler ki şu durumda e, zararına bir dönüştür bu diyorlar. Yani eğer öyle bir şey olursa zararına dönüştür bu diyorlar. Aleyhlerine olacağını biliyorlar tabii.
İnşallah.
Oysa bu yalnızca tek bir haykırıştır diyor Allah. Tek bir ses. Yani insanlar dirilmeden önce bir ses duyulacak. Bütün her yerde. Bir de bakarsın ki onlar yerinin üstündeler. Hepsi ayaktadırlar diyor. Birden ayağa kalkacaklar diyor Allah.
İnşallah.
Ve soruyorlar bizi burada yattığımız yerden kim kaldırdı diyorlar. Onun şaşkın içinde yani. Toplum onu anlayamıyor. Geçmişlerini hatırlamaya çalışıyorlar. Dünyayı hatırlıyorlar. Çok kısa bir süre kaldık diyorlar ama çok kısa bir rüya gördüklerini zannediyorlar.
Evet, inşallah.
Yani öğleden akşama kadar veya günün çok kısa bir saat kadar. Mesela kimine diyor ki bir saat kadar diyor ben yaşadım diyor. Kimi de göz açıp bak, kapama vakti kadardı diyor. Yani çok azdı diyor. O kadar da çıkaramıyor.